Bu videoda genetik yapılar, DNA'nın yapısı, DNA'nın özellikleri ve DNA'nın kendini kopyalaması yer almaktadır. Canlıların en küçük yapı taşı yani yapı birimi hücredir ve birkaç istisna dışında çok küçük oldukları için çıplak gözle görülemez, mikroskopla görülebilirler. Çoğu hücrenin genelde ortasında çekirdek vardır. Çekirdekte kromozom adı verilen genetik yapı yer alır. Eğer hücrenin çekirdeği yoksa kromozom hücrenin sitoplazmasında bulunur. Kromozom DNA ve protein kılıftan oluşur. DNA üzerinde canlıların tüm kalıtsal özelliklerinin kodları olan genler yer alır. Örneğin göz rengi, saç rengi, saç şekli genlerle ortaya çıkar. DNA'nın yapı taşı ya da yapı birimi nükleotitlerdir. Nükleotitler fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz olmak üzere 3 kısımdan oluşur. 4 çeşit organik baz vardır. Bunlar adenin, guanin, timin ve sitozindir. Şimdi bu genetik yapıları küçükten büyüğe yani basitten karmaşığa doğru daha ayrıntılı inceleyelim. DNA'nın yapı birimi ya da yapı taşı olan nükleotit, fosfat, 5 karbonlu deoksiriboz şekeri ve organik baz olmak üzere 3 bölümden oluşur. Nükleotitlerin isimleri yapılarındaki organik bazdan gelir. Örneğin nükleotidin yapısında adenin bazı varsa nükleotit adenin ismini alır. Yapılarında bulunan baza göre 4 çeşit nükleotit vardır. Adenin, timin, guanin ve sitozin. Nükleotitler baş harfleriyle gösterilirler. Adenin A, timin T, guanin G, sitozin ise S veya C ile gösterilir. Nükleotitlerde organik baz farklıdır ancak fosfat ve deoksiriboz şekeri tüm nükleotitlerde aynıdır. DNA'nın yapısında adeninle timin sayısı, guaninle sitozin sayısı birbirine eşittir. Çünkü DNA'da her adenin nükleotidi karşısında timin nükleotidi, her guanin nükleotidi karşısında sitozin nükleotidi yer alır. Gen, DNA'nın belirli bir parçası olan nükleotit dizilimidir. DNA'nın görev birimidir ve anne babadan çocuğa aktarılan kalıtsal özellikleri taşır. Genlere göz rengi, saç rengi, saç şekli, kan grubu örnek verilebilir. Genler aynı zamanda kalıtsal hastalıkları da taşır ve nesilden nesile aktarılmasına neden olur. Şeker hastalığı, hemofili, renk körlüğü bazı kalıtsal hastalıklardır. Renk körlüğü testinde kullanılan şekildeki rakamları görebiliyorsanız renk körü değilsiniz demektir.
DNA yani deoksiribonükleik asit hücrede çekirdekte bulunur. Eğer hücrenin çekirdeği yoksa hücrenin sitoplazmasında yer alır. Çift zincirli sarmal bir yapıya sahiptir. DNA hücrenin yönetici molekülüdür. Bu açıdan beyne benzetilebilir. Hücrede solunum, beslenme, boşaltım, sindirim, üreme, protein sentezi gibi tüm yaşamsal olayları yönetir. Aynı zamanda kalıtsal bilgileri yani genleri taşır. DNA'nın yapı birimi nükleotit, görev birimi ise gendir. DNA çift zincirli bir yapıya sahiptir ve bu zincirlerde adenin nükleotidi karşısında timin nükleotidi, guanin nükleotidi karşısında sitozin nükleotidi yer alır. Nükleotitler birbirine hidrojen bağları ile bağlıdır. Adeninle timin arasında 2, guaninle sitozin arasında 3 hidrojen bağı bulunur. DNA hücre bölünmesinden önce kendini eşler yani kopyasını yapar. DNA'nın yapısını model olarak açıklayan bilim insanları James Watson ve Francis Crick'tir. Şekildeki DNA parçasında fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz sayılarını bulalım. A harfiyle gösterilen adenin nükleotidi sayılırsa 9 tane olduğu görülür. Her adenin karşısında timin olduğu için timin sayısı da 9'dur. G harfiyle gösterilen guanin nükleotidi sayılırsa 8 tane olduğu görülür. Her guanin nükleotidi karşısında sitozin bulunduğu için sitozin nükleotidi sayısı da 8'dir. Bu DNA parçasında toplam 34 tane nükleotit vardır. Bir nükleotidin yapısında bir tane fosfat, bir tane deoksiriboz şekeri, bir tane organik baz bulunduğu için bu yapıların sayıları birbirine eşittir. Toplam nükleotit sayısı 34, fosfat sayısı 34, deoksiriboz şekeri sayısı 34, organik baz sayısı 34'tür. Bir DNA parçasında bu yapılardan birinin sayısı biliniyorsa diğerleri de biliniyor demektir. Kromozom DNA'nın özel proteinler ile sarılmış halidir. Hücrede çekirdekte bulunur, çekirdeği olmayan hücrelerde ise sitoplazmada yer alır. Kromozomlar hücre bölünmesi sırasında belirginleşerek görülebilirler. Canlılarda her türün belirli bir kromozom sayısı vardır. Örneğin insanda 46, moli balığında 46, soğanda 16, güvercinde 16, eğrelti otunda 500 kromozom bulunur. Kromozom sayısı canlının gelişmişlik düzeyini göstermez. Örneğin insanda 46, eğrelti otunda 500 kromozom vardır. İnsanda daha az kromozom bulunmasına rağmen eğrelti otundan daha gelişmiş bir canlıdır. Kromozom sayısı ile vücut büyüklüğü arasında ilişki yoktur. İnsanda ve moli balığında 46 kromozom bulunur. Aynı kromozom sayısına sahip olmalarına rağmen insanın vücut büyüklüğü moli balığından daha fazladır.
Kromozom sayısı ile akrabalık ilişkisi yoktur. Güvercinde ve soğanda 16 kromozom bulunur. Aynı kromozom sayısına sahip olmalarına rağmen güvercin hayvan, soğan ise bitkidir. Kalıtsal genetik bilgiler karmaşıktan basite ya da büyükten küçüğe doğru hücre, çekirdek, kromozom, DNA, gen, nükleotit, organik baz, deoksiriboz şekeri, fosfat şeklinde sıralanır. Bu sıralamada en çok dikkat edilmesi gereken kromozom, DNA, gen, nükleotit sıralamasıdır. Bu sıralamayı daha kolay hatırlamak için kedi geni kodu kullanılabilir. K kromozomu, D DNA'yı, G geni, N nükleotidi temsil etmektedir. DNA'nın kendini eşlemesi hücre bölünmesinden önce gerçekleşir. DNA'nın kendi kopyasını yapması ile DNA miktarı iki katına çıkar ve aynı özellikte iki yeni DNA oluşur. Böylece hücre bölünmesi ile yeni oluşan hücrelere aynı DNA ve aynı genler aktarılmış olur. DNA kendini eşlerken önce çift zincir bir fermuar gibi açılır. Sonra hücrenin sitoplazmasında bulunan serbest haldeki nükleotitler çekirdeğin içine girerek DNA'nın açılan zincirlerindeki nükleotitlerin karşısına uygun şekilde bağlanırlar. Yani adenin karşısına timin, timin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin, sitozin karşısına guanin gelir. Tüm nükleotitler bağlandıktan sonra başlangıçtaki DNA ile aynı nükleotit sayısı ve dizilişine sahip iki yeni DNA meydana gelir. Bazen DNA'nın tek zincirinde nükleotit eksikliği olabilir. Bu durumda uygun nükleotitler eksik bölümlere bağlanarak sorun çözülür. Eğer DNA zincirlerindeki karşılıklı nükleotit eksikliği olursa, bu durumda hangi nükleotitlerin bağlanacağı bilinemediğinden DNA kendini tamir edemez. DNA kendini eşlerken bazı hatalar olabilir. Yani nükleotitler karşılıklı dizilirken yanlış eşleşme olabilir. Bu hatalara mutasyon adı verilir. Örneğin bu DNA'da timinle guanin karşılıklı gelmiş. Bu hatalı bir dizilimdir. Saç, kaş ve kirpiklerin beyaz olması durumu olan albinoluk, altı parmaklık, dört boynuzlu keçi gibi mutasyonların çeşitli sonuçları olabilir. Canlıların birbirinden farklı olmasının iki temel nedeni vardır. Bunlar genlerinin farklı olması ve DNA'larının farklı olmasıdır. DNA'nın farklı olmasının nedenleri ise nükleotit sayısının ve nükleotit dizilişinin farklı olmasıdır.
Tek hücreliler, bitkiler, hayvanlar, insanlar, tüm canlıların DNA'ları adenin, timin, guanin, sitozin yani 4 çeşit nükleotitten oluşur. Sadece 4 çeşit nükleotitten bu kadar farklı canlı meydana gelmesinin sebebi nükleotit dizilişi ve sayılarının farklı olmasıdır. İnsanlarda sadece tek yumurta ikizlerinin DNA'ları aynıdır. Tek yumurta ikizlerinin saç rengi, saç şekli, kan grubu, genetik hastalıklar gibi tüm genetik özellikleri aynıdır.